Merhaba arkadaşlar, kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz hepiniz. Bugün sizlerle börek yapacağız. Böreğim için kullanacağım malzemeler 5 adet yufka kullanacağım. İç harcı için 1 paket sıvı krema, 1 çay bardağı sıvı yağ, 1 adet de maden suyu kullanacağım. Daha sonra sosu için de 1 su bardağı suyumuz var ve yarım çay bardağı da sıvı yağımız. İç harcı için de ben peynir kullanacağım. Siz isteğe göre patatesli veya kıymalı iç harcı hazırlayabilirsiniz. Hemen iç harcımızı hazırlayalım, yapımımıza geçelim. Şöyle hemen bir paket sıvı kremamızı boşaltalım. Bu tarifi denemeyen varsa arkadaşlar mutlaka deneyin derim. Çok lezzetli oluyor, çıtır çıtır. Şöyle biz de birlikte yapalım. Zaten sonucu siz de görürsünüz. Şöyle daha sonra bir çay bardağı sıvı yağımı ve bir tane de maden suyumu boşaltıyorum. Şöyle hemen karıştırıyorum. Hemen şöyle bir adet yufkamı sereyim. Başlayalım yapımına. Evet arkadaşlar, 4 adet yufkamı kullandım. En son olarak 5.'yi de böyle üstüne yerleştiriyorum. 5. yufkamın üstüne hiçbir şekilde bir şey sürmüyorum. Güzelce kesip peynirlerimi koyup tepsime alacağım.
Evet arkadaşlar, böreklerimi hazırladım. Şöyle hemen tabağıma alacağım. Böyle bir yarım saate yakın dolabımda. Hatta bunu bir gece dolapta bekletip ertesi gün pişirseniz de çok güzel oluyor. Benim öyle bir vaktim olmadığı için yarım saat dinlendirdikten sonra daha sonra sosuyla buluşturup fırına koyacağım. Evet arkadaşlar, yarım saate yakın dinlendirdim güzelce böreklerimi. Daha sonra bir kaseme bir su bardağı suyumu alıyorum. Biraz daha bırakmayacağım. Ve böyle yarım çay bardağı sıvı yağımı koyup güzelce böreklerimi bandırıp yerleştireceğim. Evet arkadaşlar, böreklerimi fırından çıkardım. Hala sıcacık. Sesi duyuyorsunuzdur belki. Şimdi güzelce sunum tabağımıza alalım. Evet arkadaşlar, böreğim hazır. Şöyle bir doku testi yapalım sizlerle. Çıtır çıtır. Şu şekilde. Böyle biraz böleceğim. Bakın şöyle. Tarifimi deneyip beğenen arkadaşlardan yorumlarınızı bekliyorum. Bu videonun da sonuna geldik. Bir sonraki videomda görüşmek üzere. Sevgiyle kalın. Allah'a emanet olun. Görüşürüz.